Ayaz Müzik'ten herkese selamlar. A1 KPM modelli kısa sap, mandolin burgulu tam profesyonel bağlamalarımızı sizle paylaşacağız. Bağlamalarımızı diyorum çünkü bir siyah klavye yani abonoz, bir de maun ağacından yapılmış klavyeli bağlamamız var. Şimdi ilk önce şunu hatırlatalım. Bu bağlamaları sadece iki usta yapıyor. Yaklaşık 4 aylık zaman zarfı içerisinde çıkıyor bağlamalar. Daha hassas, daha ince işçilikli çalışılmış oluyor. Sizlere de ona göre kusursuz bir şekilde tüm ayarları, tüm kontrolleri yapılarak gönderilmiş oluyor. Bunu başta dediğim gibi iletelim. Bir de bu bağlamalar örnek amaçlı video haline getiriliyor. Bunlar çoktan satılmış olabilir siz sipariş verene kadar. Zaten devamı var arkadaşlar. Hemen hemen bağlamaların karakterleri aynı, görünüş olarak ses karakterleri hemen hemen aynı, gözünüz arkada kalmasın. Diğer bir örneğinden gönderebiliriz. Evet. İlkini hemen sizle paylaşalım. Ardından da tonunu dinleteceğiz. Kısa sap olarak dediğimiz gibi tekne dut ağacından yaprak olarak imal edilmiş. Genellikle 40, 40,5, 41 santim boylarında oluyor tekneler. Şöyle görün. Tekne ve kapak kenarlarında akgürgen çıtalar var. Komple sapa kadar devam ediyor bu. Kapak ladindir, özel ve özenle seçilerek yapılmıştır. Kapaklı ses çıkış yeri üst tarafta da var. Alt tarafta da var. Sesi yönetebilmeniz içindir. Yani daha çok çıksın, az çıksın. İşte üstü kapatayım, alttan çıksın, altı kapatayım, üstten çıksın gibi. Pul manyetiğimiz var. Cihazlara yani amfilere, ses sistemlerine takabiliyorsunuz. Sinema sistemleri vesaire vesaire. Akgürgen ağacından yapılmış bir sapımız var komple. Klavyemiz siyah abonoz klavyedir. Kenarlarında akgürgen çıtalar vardır. Nokta sedeflerimiz ve şurada bir kravat bağlantımız vardır. Mandolin burgu olarak yapılmış burgularımız var. Altın sarısı gold serisi bu. Tepeden vidalıdır. İstediğiniz rahatlıkta ayarlayabiliyorsunuz. Alman markası Schaller'dir burgularımızda. Evet, bağlamanın geneli bu şekilde. Perde ayarları, eşik ayarları, burguları vesaire hepsi ayarlanarak size gönderilmiş oluyor. Şimdi perdelerde alt, orta, üst tellerde geziyoruz. Ardından da tonunu dinletiyoruz. Si ve do tonlarında bu bağlamayı da kullanabiliyorsunuz. Şu an do'da. Hadi bakalım. Duymuş olduğunuz üzere perdeler yerli yerinde, herhangi bir çatlama, patlama, cızırdama yok. Alıcılarına hayırlı olsun diyoruz. Şimdi geçelim tonuna.
Geldik bu serinin ikinci bağlamasına. Aslında her şey birebir aynı. Tekne dut, kapak ladin, sap akgürgen, ses çıkış yerleri, pul manyetik vesaire. Sadece burada klavye abonoz değil de maun olarak bizi karşılıyor. Siyah sedef noktaları var. Alman markası yine Schaller tepeden vidalı profesyonel burgularımız var. Evet. Bunda şunu söyleyebilirim ki kapak çok güzel arkadaşlar. Şöyle göstermek istiyorum. Yandan da bakın. Tavşan adımı ladin kapak. Şöyle inceleyin. Çok güzel gelmiş kapak gerçekten. Şöyle görün. Benim çok hoşuma gitti. Alacaklara da hayırlı olsun. Böyle alacalı durduğuna bakmayın. Gerçekten çok güzel bir hava katmış kapak. Evet, bağlamanın geneli bu. Sadece klavye değişiyor. Diğerinden ayıran özellik o. Şimdi alt, orta, üst tellerde yine geziyoruz perde perde. Ardından da yine bir türkü çalıyoruz. Eşik ayarları, perde ayarları yine yapılmış bir vaziyette size geliyor. Si do'da kullanabiliyorsunuz bunu da şu an do'da. Basamadım bir an, pardon. Duymuş olduğunuz üzere herhangi bir çatlama patlama yok. Perdelerde yerli yerinde geliyor. Tonunu dinleyelim.